Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Haberin başında gördüğünüz üzere Türk Hava Yolları'nın notu düşürüldü. Ayrıca bu haber arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna da düştü. Bilginiz olsun. Haberin içine geldiğimiz zaman Standard Poor's Türk Hava Yolları'nın kredi sertifikalarının notunu B artı seviyesinden B seviyesine düşürdü. Türk Hava Yolları'nın 2015 yılının Mart ayında İrlanda Menkul Kıymetler Borsası'nda ihraç ettiği 328 milyon 274 bin dolarlık kredi notunu B artı seviyesinden B seviyesine indirdi. Türk Hava Yolları tarafından kamu aydınlatma platformu yapılan açıklama şu şekilde. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Standard Poor's ortaklığımız 2015 yılında ihraç etmiş olduğu USD cinsi ekipman teminatlı geliştirilmiş kredi sertifikaları notunu metodoloji değişikliğinden dolayı B artı seviyesinden B seviyesine düşürmüştür şeklinde kamu aydınlatma platformunda açıklama yapmışlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız.